Sallamak alışkanlık yapmış. Yazıklar olsun. Kesin bayındır. Sen çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun. Sen eş başkanlıkla boş başkanlığı da birbirinde kendi dünyanda birleştirmişsin. Evet, eş başkanlık değil bu aynı zamanda boş başkanlıktır. Batman'la da haberi olmamaktır. Gerçekten de yazıklar olsun demeyi gerektirecek bir tavırdır ve davranıştır. Ya bunu söyleyenler sahada yoktunuz diyenler baktım fotoğraflarına bunlar sahada bulunmuş mu diye. Evet bulunmuşlar. Sahada toplam 20 dakika poz vermişler. Geçmişler, janjanlı elbiseleri, iskarpinli ayakkabıları, ayakkabılarında, elbiselerinde zerre kadar toz da yok, çamur da yok. Sizin 200 kuruşluk faydanız var mı? Car car konuşuyorsunuz. Boş konuşuyorsunuz. 3 kuruşluk faydanız yok be. İşiniz gücünüz yalan dolan